Kılığımın bir parça bu konser için fazla ciddi olduğunu düşünüyorum. Fra yok hiç diye dedikodu çıkarmışlar hakkımda. Görün diye giydim. Oğlum başka bir şey getirin, doğru dürüst bir şey, onu giyeyim. Bu önde oturanlar çok hoşuma gitti. Yani çok nezih bir kalabalık var önde. Belli ki hali vakti yerinde insanlar. Kadınlar mücevherli. Arkada fakirlerin oturduğunu biliyorum. Normal, dengesi yaşamın bu. Önde zenginler, arkada fakirler. Ama ben zenginlerle dolaşmayı tercih ediyorum. Benim böyle bir seçimim var hayatta. 4 trilyondan aşağı parası olan insana çaya bile gitmiyorum. Yani soruyorum kaç param var? 4 trilyon. Çıkar banka kartonumu bakıyorum çok güzel, fevkalade. Georges Bizet, Carmen.
Asi kuş dediniz mi böyle bir şey olması gerekiyordu. Baştan giyecektim de çok laubalileşmeyeyim diye yaptım. Artık akraba sayılırız. Evet efendim, bir isteğiniz var mı? Bir istek parça varsa çalacağız. Yoksa sen geldiğine göre o zaman bir kere daha Asi Kuş aryasını dinleyerek geceyi kapatıyoruz. Diyor ki ben asi bir kuşum, öyle zaptı rapta gelmem. Bana erkek egemenliği falan sökmez. Bana numara yapma, sen beni değil, ben seni idare ederim. Bıraktık zaten, dünyayı da kadınlar idare ediyor. Evet efendim, buyurun. Hazır mıyız arkadaşlar?
Jamais connu de loi.